Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta 27 Ocak 2 Şubat haftasını konuşacağız artık. Önümüzdeki hafta benden natal harita yorumu kazanan kişileri gelecek hafta haftalık burç yorumlarında açıklayacağım. Hala şansınız var ve bunun için tek yapmanız gerekli olan sadece abone olmak, beğeni ve yorum yazmak olacak. Bu hafta gökyüzü gerçekten çok hareketli. Her bir burç için farklı enerjiler getiriyor. Aşk, kariyer, finans ve sağlık konularında sizleri neler bekliyor bakalım. Hangi gezegenler hayatınızı etkileyecek? Bu videoda burcunuza ve yükselen burcunuza özel detaylı yorumlarla karşınızdayım. Videomu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü haftanın önemli ipuçları sizleri bekliyor olacak. Çayınızı veya kahvenizi aldıysanız hadi şimdi özel haftalık yorumlara geçelim. Sevgili ikizler, bu hafta oldukça dinamik ve değişim dolu enerjilerle başlıyor. Haftanın başında iletişim gezegeni olarak nitelendirdiğimiz Merkür ve sizin yöneticiniz Kova burcuna geçerek 9. evinize yerleşiyor. Bu hafta sizlerin böyle düşüncelerini daha bir özgürce ifade edebileceğiniz, fikirlerinizi daha hızlıca paylaşabileceğiniz bir dönem. Ancak bu süreç zaman zaman böyle sivri dilli olmanıza da neden olabilir. Lütfen buraya dikkat edin diyorum. Aynı zamanda resmi dairelerden beklediğiniz haberler veya bu alanlarla ilgili gündemlerde ön plana çıkabilir. Olumlu açılar var. İş ve kariyer alanında yaratıcı ve motive edici bir sürpriz gelişmeleri de zemin hazırlıyor olacak bu açı. Bu hafta 10. evinizdeki Venüs böyle toplum önündeki görünürlüğünüzü daha bir arttıracak ve kariyerinizle ilgili beklenmedik fırsatları da sizlere sunacak. Özellikle iş başvuruları, önemli gelişmeler bu hafta yaşanabilir sevgili ikizler. 29 Ocak Kova burcunda bir yeni ayımız olacak ki bununla ilgili bir videom var zaten ve eğer izlemediyseniz hemen aşağıya link bırakacağım. Sizin için önemli ve özel bir yeni ay, izlemeniz ve daha detaylı bilgi almanız gerçekten çok önemli olacak. Çünkü bu yeni ay etkisi neredeyse Şubat ayının tamamını kapsayacak. Şimdi haftaya dönecek olursam para, kariyer, eğitim ve görünürlük konularında sizi destekleyen bir yeni ay bir defa. Bu hafta Güneş'ten sonra şimdi de Merkür'ün aslında Plüton'la bir kavuşumuna şahit olacağız. Bu ise sizlere zihinsel olarak daha takıntılı düşüncelerinizi tetikleyebilir. Ancak bu enerjiyi doğru kullanırsanız ki kullanabilirsiniz, çevrenizde güçlü bir etki bırakabilirsiniz. Onun için bu enerjiyi yönetmeye çalışın lütfen. Bu yeni ay yükselen burcunun tabii ki yengeç olması ve şans noktasında yükselenle kavuşum yapması nedeniyle para, finans ve sahip olduğunuz değerlerle ilgili gerçekten bir derinleşme sürecine de işaret ediyor hepimiz için. Aile temaları, sevgi, eş veya maddi varlıklarımız gibi değer verdiğimiz konularda farkındalık kazanabilirsiniz.
Ortak kazançlar, eşin geliri, miras, nafaka veya tazminat gibi konular gündeme gelebilir sizler için sevgili ikizler. Ayrıca yeni bir eğitim programına başlamak, uzak seyahat planları yapmak veya rutininizi aslında kırarak böyle daha geniş kitlelere ulaşmak için de son derece destekleyici etkiler devrede. Yalnız hala Mars'ın retro olduğunu unutmayalım ve düşük etkilere bu sebeple dolayı da maruz kalabiliriz. Bu kolektif etki, biz de yaşıyoruz bunu. Bu da sizde belki değersizlik ya da yetersizlik hislerini tetikleyebilir. Ancak bu yeni ay bu duygularla yüzleşip çözüm üretmek adına destekleyici enerjiler gerçekten sunuyor. Teknoloji, dijital alanlar, yenilikçi projeler gibi konular hep ilerleme kaydedebileceğiniz konular. Satürn'ün de tabii ki devrede olması işte bu süreçte attığınız adımların kalıcı olacağını da vurguluyor tabii ki. Geçmişten gelen yarım kalmış meseleler, terfi olabilir, tayin olabilir veya taşınma gibi konular yeniden gündeme gelebilir sizler için sevgili ikizler. Uranüs'ün etkisiyle beklenmedik böyle kişilerden son derece büyük destekler alacaksınız zaten. Gerçekten kadersel karşılaşmalar var. Derin bağların yeniden inşası, hatta ortaklıklar, ilişkiler konusunda birçok fırsat doğabilir. Aile içinde önemli farkındalıklar yaşanabilir ve köklü dönüşümler deneyimleyebilirsiniz diyorum. Bu küçücük bir hafta içerisinde ne çok şey sığdırıyoruz değil mi? Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.